Elazığ'da iki bin yirmi üç yılında toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleyecek alanlar Elazığ Valiliği tarafından belirlenerek kamuoyuyla paylaşıldı. Elazığ Valiliği kent merkezinde bulunan beş alanda toplantı ve gösteri yürüyüşü yapılacağını duyurdu.
Elazığ Valiliği temel hak ve özgürlüklerden olan, anayasa ve yasalarla güvence altına alınan toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkının özgür bir ortamda anayasa ve kanunlarla belirtilen esaslar çerçevesinde kullanılması amacıyla toplanma alanı, yürüyüş güzergahı, toplantı alanı, dağılma güzergahları ile afiş ve pankart asılacak yerleri açıkladı. Açıklanan alanlara göre Elazığ'da miting yapılması için beş alan belirlendi. Belirlenen alanlar şöyle. bir. İstasyon Gar Meydanı miting alanı, toplanma alanı Cumhuriyet Meydanı, Perşembe Pazarı ve Hozat Garajı. iki. Doğukent Mahallesi miting alanı, toplanma alanı Mimar Sinan Caddesi, Mustafa Temizer Caddesi ve Onbaşı Sokağın kesiştiği kavşakta bulunan Doğukent Minibüs son durağı. üç. Abdullahpaşa Mahallesi miting alanı, toplanma alanı Saraybosna Caddesi Sporyum Kavşağı. dört. Cumhuriyet Meydanı miting alanı, toplanma alanı Saray Camii önü, Hürriyet Meydanı Kültür Park. beş. Perşembe Pazarı miting alanı, toplanma alanı Hozat Garajı Değirmenli Park. Öte yandan Elazığ Valiliği afiş ve pankart asılacak yerleri de belirledi. Açıklamaya göre toplantı alanı, yürüyüş güzergahı ve toplantı alanında Elazığ Belediye Başkanlığı'nca uygun görülen yerlere afiş ve pankart asılabileceğini duyurdu.